Hatırlatma yapıyorum. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem nasıl oluyor arkadaşlar? Bilinmeyenlerimiz x'ler ve y'ler. Derecelerine bakıyorum. Üstteki en büyük sayı bize dereceyi belirtir. Burada x'in ve y'nin derecesi bir ama en büyük derecelerimiz iki olduğu için ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemdir diyebiliriz. Diyoruz ki x artı iki y artı beş denklemi bize neyi belirtir arkadaşlar? Bir doğru denklemini belirtir. Bunlar bizim işimize yarayacak ilerleyen sorularda. Eğer ikinci dereceden bir denklemse bu bize bir parabol denklemi olduğunu belirtir. Eğer x kare artı y kare şeklinde bir ifade ise bu bize çember denklemi olduğunu ifade eder. Bazen biz eşitsizlik sisteminde bir tane doğruyla bir tane parabolü kesiştirdiğimizde kaç noktada kesişir, kaç tane çözüm kümesi bulmalıyız şeklinde yorumlar yapabiliriz. Örneğin parabolü bir tane doğruyla kesiştirdiğimde bir noktadan kesiştiği için bir tane Ç K x virgül y ikilisi bulabilirim. Diyoruz ki yine basit bir örnekle devam edelim. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Biliyoruz çarpanları ayırma konusundan x kare eksi y kare gibi ifadelere biz ne diyorduk? İkinci dereceden iki kare farkı diyorduk. O halde x kare eksi y kareyi açarsak x eksi y, x artı y şeklinde yazabiliriz. Soruda bize x artı y'nin kaç olduğunu vermiş? yedi. X eksi y'yi bilmiyorum. Matematikte bilmediğimi tekrar yazıyorum. X kare eksi y karenin de yirmi bir olduğunu verdi. Sadeleştiriyorum. yirmi bir bölü yediden üç eşittir x eksi y geldi. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? X eksi y'nin ne olduğunu biliyorum. Yukarıda da x artı y'nin ne olduğunu biliyorum. O halde taraf tarafa toplayıp bir bilinmeyene düşürebilirim. Eksi y artı y hop gitti. X x daha iki x, yedi üç daha on. Sadeleştirdik. X'i beş bulduk. Çözüm kümesi x y sıralı ikililerinden oluşuyordu. X'i beş olarak bulduk. Bulduğum beşi herhangi bir denklemde yerine yazdığımda y değerini bulabilirim. beş ile neyi toplarsam yedi olur diyorum. Y eşittir iki olarak bulduk. O halde çözüm kümemiz neymiş? beş virgül iki olarak bulunuyormuş arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi denklem sistemini sağlayan x y sıralı ikilisi için x artı y'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi eğer burada eksi olsaydı iki kare farkından kolayca yapabilecektik. O halde soruya bakıyorsunuz. Ne yapabilirim, ne daha pratik olur diye görmeye çalışıyorsunuz. Diyorum ki ben burada x kareyi yalnız bıraksam, desem ki y kare bu tarafa eksi olarak geçiyor ve dokuz eksi y kare. O halde yukarıda x kare gördüğüm yere bu ifadeyi yazabilir miyim? Evet. Yukarıda hiç oynama yapmadığım denklemi tekrar yazıyorum. Y eşittir x kare artı üç. X kare yerine ne yazacağım? dokuz eksi y kare. Yanında ne vardı? Artı üç. Şimdi ikinci dereceden tek bilinmeyenli denklem şeklinde soruyu çözeceğiz. Her zaman biz yüksek dereceli olanı pozitifleştiriyoruz. O halde hepsini bu tarafa gönderip eşittir sıfır şeklinde bir denklem sağlayalım. Y kare artı y ne yaptık? dokuz, üç daha on iki ama bu tarafa attığımız için eksi on iki diye geçti. Artık eşittir sıfır şeklinde çarpanları ayırma yapabiliriz. Nasıl yapıyorduk? Y, Y, Y dörde üç. dört kere üç on ikiyi sağladı. İşaretlere bakıyorum. Küçük olanı eksi verdim. Büyük olanı artı verdim. O halde y değerlerimden birine geldi? Eksi dört. Diğer y değerim ne geldi? Eksi üç. Şimdi bu denklemi sağlayan x virgül y için x artı y'nin kaç olduğunu soruyor. Biz götürüp eksi dört değerini yerine yazacağız. Buradan bir x y sıralı ikilisi gelecek. Bir de, e, bir de artı üç yerine yazacağız. Buradan da x y sıralı ikilisi gelecek. Sorunun şıklarında hangisi varsa onu seçebilirsiniz. Ben y artı üçü götürüp denklemde yerine yazıp bir tane sıralı ikili buluyorum arkadaşlar. Diyorum ki birinci denklemde yerine yazayım. üç eşittir x kare artı üç ise üç ile üçü sadeleştirdim. X kare eşittir sıfır. Buradan x ne geldi? sıfır. O halde dedim ki çözüm kümesinde x'ini sıfır bulduğum değerin y'si üçtür. Yani sıfır virgül üç sıralı ikilisini bulmuş olduk. Soruya devam edelim. Parabollerinin kesim noktasının ordinatını soruyor. Yani iki, iki tane parabolüm var. Bunları kesiştireceğim. Soruya bakıyorum ne yapabilirim diye. Görüyoruz ki arkadaşlar iki denklemde de y ifadeleri var. O halde şunu diyebiliriz. Y, y'ye eşitse yandaki denklemler de birbirine eşittir. Diyorum ki iki x kare artı x eksi yedi eşittir. Eksi x kare eksi üç x artı sekiz. Hepsini bir tarafa toplayıp ikinci dereceden denklem haline getireceğim. Eksi x kareyi buraya yolladık. iki tane x kare vardı. Bir tane daha x kare geldi. Ne oldu? üç x kare. Eksi üç x'i attık bu tarafa. Artı dört x. sekizi attım bu tarafa. Eksi on beş eşittir sıfır denklemim geldi. Devam ediyorum şimdi. Çarpanlarını ayıralım. üç x'e x kaça kaç? E, beşe üç deneyelim. Bakalım sağlayacak mı? üç kere üç dokuz. dokuzdan beş çıktı dört sağlıyor. O halde diyorum ki buraya eksi buraya artı verdiğimde aşağı ve yukarıdaki sayıyı çarptığımda eksi on beşi, çapraz çarpıp topladığımda da artı dördü sağlıyor. O halde nasıl yazıyorduk? Uzun göstereyim. Biz çarpanları ayırmadan biliyoruz ama şimdi bir tekrar olsun. Yan yana yazdığım üç x eksi beş çarpı x artı üç eşittir sıfır. O halde hem bu sıfır hem bu sıfırdır diyorum.
Buradan gelen köküm ne olacak? üç x eksi beş eşittir sıfır ise üç x eşittir beş, x eşittir beş bölü üç. X artı üç eşittir sıfır ise x eşittir eksi üç. Şimdi biz buradan iki tane x değeri bulduk. Parabollerin kesim noktasının ordinatını soruyor. Ordinat ne demekti arkadaşlar? Y değeri demekti. Bulduğumuz eksi üç ya da beş bölü üçten herhangi birini herhangi bir denklemde yerine yazdığımızda y değerini bulabiliriz. Diyorum ki eksi üçü birinci denklemde yerine yazayım. Şimdi şu yukarıya hemen iliştiriyorum. X gördüğüm yere eksi üç yazacağım. Y eşittir iki çarpı eksi üçün karesinden dokuz. Eksi üç eksi yedi. Y eşittir iki kere dokuz on sekiz. Buradan ne geldi? Eksi on. Y değerim neymiş? sekiz. O zaman kesim noktasının ordinatını ne bulduk arkadaşlar? sekiz. Aslında yaptığımız şey çok basit. Birbirleriyle eğer eşitlik sağlanıyorsa ikinci dereceden denklemde çarpanları ayırma yapıyoruz. Eğer götürüp yerine yazabiliyorsak bu sorudaki gibi e, tek satır halinde bir denklem haline getirebiliyoruz. Soruya yukarıdan bakacaksınız. En kolay çözüm yolu zaten aklınıza gelecektir. Diğer bir soruyla devam ediyorum. X kare eksi iki y kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır. Bir de y kare artı iki x eksi y eşittir sıfır denklem sistemi verilmiş. Şimdi soruya baktığımızda diyorum ki taraf tarafa ikinci dereceden ifadelerden birini yok etmeliyim. Yukarıda eksi iki y kare var. O halde aşağıyı iki ile çarpıp taraf tarafa toplayabilirim. Yukarıdaki ifademi tekrar yazıyorum. X kare eksi iki y kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır. Aşağıyı tekrar düzenliyorum. iki tane y kare artı dört x eksi on dört eşittir sıfır ve taraf tarafa topluyorum. Eksi iki y kare artı iki, iki y kare gitti. Yukarıda ne var? X kare. dört x eksi üç x'ten artı x geldi. Eksi on dört artı ikiden eksi on iki geldi. Eşittir sıfır. Bu artık sizin bildiğiniz ikinci dereceden bir bilinmeyenli ifade. Ne yapacağız? Çarpanlarını ayırıyoruz. X'e x, dörde üç diyoruz. Küçük olana x'i, büyük olana artı verdik. Aşağılı yukarılı çarptığımızda eksi on ikiyi verdi. Çapraz çarpıp topladığımızda artı x'i verdi. O halde doğru yaptık. Diyoruz ki x artı dört çarpı x eksi üç eşittir sıfır ise buradan x eşittir eksi dört kökü gelir. Buradan da x eşittir üç kökü gelir. O halde denklem sisteminin çözüm kümesi ne demiştik? X virgül y sıralı ikililerinden oluşuyor. İkisini de götürüp yerine yazıp değer bulabiliriz. Ee, istediğinizi yazabilirsiniz. üçü bu defa ikinci denklemde yerine yazıyorum. Diyorum ki ikinci denklem için yerine yazdık. Diyoruz ki y kare Artı iki çarpı üç eksi yedi eşittir sıfır. Y kare iki kere üç altı. altı eksi yediden eksi bir. Attım bu tarafa artı bir geldi. Neyin karesi artı bir? Ya birin ya da eksi birin. Biz normalde diğer örneklerde hep sıralı ikililerde bir nokta buluyorduk. Ama burada dedik ki x için üç yazdığımda hem bir hem de eksi bir çıktı. O halde sadece x eşittir üç için çözüm kümem ne çıktı arkadaşlar? üçe bir, üçe eksi bir. Aynısını siz de ödev olarak eksi dört için yapabilirsiniz. Diğer örneğe geçiyorum. X kare eksi iki x y eksi altı, iki y kare eksi x y eksi dokuz eşittir sıfır denklem sisteminde x sayısının alacağı değerler çarpımını soruyor bize. Diyorum ki bu soruda az önceki soruda y'ye vermişti. Birbirine eşitlemiştik. Burada bakıyorum ortak ifadeler yok ama ortak paranteze alabilme şansım var. Birazcık düzenleme yapalım. X kare eksi iki x y eşittir altı diyorum. Aşağı tarafta da iki tane y kare eksi xy eşittir dokuz diyorum. Şimdi ortak paranteze alıp ortak ifadelerle tek bilinmeyene düşürebilirim. Yukarıyı x parantezine alıyoruz. Diyoruz ki x parantezinde x eksi iki y eşittir altı. Aşağıyı da eksi y parantezine alıyorum. Çektim eksi y'yi. Ne geldi buradan? X eksi iki y eşittir dokuz. Bunları taraf tarafa bölüp şunları yok edebiliriz. Diyorum ki taraf tarafa böl. Evet, taraf tarafa böldük. Şunlar yok oldu. X bölü eksi y, yani şöyle eksi x bölü y diyelim. Şuraya da altı bölü dokuz diyelim. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda sadeleştirdikten sonra üçe böldük iki, üçe böldük üç. Eksi üç x eşittir ne geldi? iki tane y. Siz x sayısının alacağı değerler çarpımını arıyorsanız burada y'yi yalnız bırakacaksınız. Ne gelecek buradan y? Eksi üç x bölü iki. Götürüp bu y'yi herhangi bir denklemde yerine yazdığınızda hepsi x cinsinden olacak. Birinci denklemde yerine yazalım. Diyorum ki birinci denklemde yerine yazdığımda şurada y'yi eksi üç x bölü iki, ikiler gitti. Eksiler artı oldu. Ne yaptım? Dedim ki dört tane x kare eksi altı eşittir sıfır. Buradan x sayısının alacağı değerler çarpımını soruyordu. Biz biliyoruz ikinci dereceden denklemlerde kök katsayı ilişkilerinde neydi bizim yap bulduğumuz şey? C bölü A'ydı. Buradaki C ifademiz ne bizim? Eksi altı. A ifademiz ne? dört. O halde biz x sayısının alacağı değerler çarpımını kökler çarpımından bulmuş olduk. Cevabımız ne arkadaşlar? Eksi üç bölü iki.
Evet, konuya baktığımızda çok işlemli gibi görünüyor. Aslında yapmak çok zevkli. Sadece e, birin, bir bilinmeyenli hale getirmeye çalışacaksınız. Bu soruları izledikten sonra videoyu durdurup boş bir kağıda örneği tekrar çözerseniz pekiştirmiş olursunuz. Şimdi e, ikinci videoyla devam edeceğiz.